Merhaba sevgili izleyiciler. Şubat ayının ilk reklamarkası programıyla sizlerle birlikteyiz. Ve genç aslanlarla açıyoruz programımızı. Reklam Verenler Derneği, e, Reklamcılık Vakfı, İletişim Danışmanlığı Şirketi, Getty Image ve Mediacat tarafından düzenlenen Cannes Young Lions yarışmaları başladı. E, bunlarda son başvuru beş Mart'a kadar devam edecek ve on dört genç bu sene Türkiye'yi temsil edecek. Tabii seçilen on dört genç içinden. Ee, diğer haberim ise e, güzel bir haber o da. Bugün e, Pekin'de kış olimpiyatları başladı. E, dört yirmi Şubat tarihleri arasında olacak. on beş dalda yaklaşık üç bin sporcu katılıyor. Türkiye ne yazık ki yedi sporcuyla iştigal ediyor. altı kayak ve bir tane de buz pateni. Ee, İnşallah bir madalya e, bekleriz çünkü e, bu sene olimpiyatlarda da e, rekor kırmıştık. E, üçüncü haberim yine e, basketbolla ilgili. E, Anadolu Efes Asvel maçında bugün her atılacak sayı bir ağaç tohumu olarak geri dönecek. E, e, güzel bir sosyal sorumluluk projesi yaptılar. Bugün Sinan Erdem salonunda maç sekiz buçukta. E, isteyen gidebilir bu güzel maça, kaçırmayın. E, Euroleague'de dün de Fenerbahçe Milano maçı vardı ve kazandı. E, onun için iyi gidiyoruz. Buradan Efes'e başarılar diliyoruz. E, dördüncü haberim Rafael Nadal'ın yirmi birinci şampiyonluğuyla e, Avustralya açık denizde e, açık tenis turnuvasında e, rekor sahibi oldu. Medvedev'i beş saat süren maç sonunda yenerek e, otuz beş yaşındaki efsane bir raket tekrar bir şampiyonluk kazandı. E, son haberim ise kuşlarla ilgili, İstanbul kuşları. E, Doğuş Otomotiv'in e, doğa fotoğrafçısı Alper Tüydeş'in e, İstanbul Kuşları sergisi Galata Port'ta açıldı. dokuz Şubat'a kadar izlenebilir. Bu da güzel bir haber olarak sizlere e, buradan aktarıyoruz. Çünkü güzel haberlere ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Efendim bugün e, konuklarım sahibinden nokta com C M O'su Nazım Erdoğan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Rafineri Kreatif direktörü Tolga Suna burada ama buradan Emre Kaplan'a bir geçmiş olsun demek istiyoruz. Geçmiş olsun Emre, hepimiz sana buradan e, bir an evvel sağlığına dönmeni diliyoruz. E, evet Nazım Bey, yani sahibinden nokta com hakikaten herkesin böyle e, elinde gece yatarken, sabah kalkarken devamlı kontrol ettikleri, baktıkları. E, tabii pandemi süreci de bu işi bayağı bir tetikledi gibi duruyor. E, neler yaptınız bu pandemi sürecinde? Nasıl bir gelişme oldu? Muhakkak artışlar olmuştur. E, işte hem altyapı tarafından hem yapılan yenilikler, revizyonlar ve ondan sonra da iletişim çabaları diyelim.
Teşekkürler. Öncelikle nazik davetiniz için ve burada olmaktan mutlu olduğumu belirtmek isterim. İkinci, Emre'ye ben de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Üçüncüsü de sorularınıza geçmeden önce Cannes Young Lions'dan bahsettiniz. Geçen yıl ben de onun jürisindeydim. Oraya gönderecek arkadaşların seçildiği süreçte yer aldım.
Aa ne güzel.
Çok güzel bir yarışma ve eğitici bir yarışma.
Evet.
Seçilmeseler dahi eğitici bir yarışma.
Tabii canım, tecrübe en azından.
Dolayısıyla genç arkadaşların başvurmasını şiddetle tavsiye ederim. E, sahibinden nokta com'a gelecek olursak, e, dediğiniz gibi sahibinden nokta com e, e, Türkiye'nin en çok kullanılan dijital platformlarından bir tanesi. E, her ay yaklaşık altmış milyona yakın kullanıcı e, platformumuzu ziyaret ediyor. on farklı kategoride ihtiyaçları ile ilgili aramalar yapıyor. E, yirmi iki yıllık bir şirketiz. E, dilerseniz şirketle ilgili kısa bir e, giriş yapayım.
Olur yani, evet. Ee,
E, biz yirmi iki yıllık e, bir şirketiz. iki bin yılında kurulduk. yüzde yüz Türk şirketi.
Milenyum şirketi diyorsunuz yani.
<laughs> Evet, yüzde yüz Türk şirketiyiz. E, dokuz yüz elliden fazla çalışanımız var ve kendimizi bir teknoloji şirketi olarak e, görüyoruz. E, hep bu alanda yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Pandemide neler oldu? Ondan bahsetmek gerekirse pandemi tabii ki e, diğer dijital şirketlerde olduğu gibi bize de pozitif bir ivme kazandırdı. E, pandemiyle ilgili girdiğimiz dönemde tüketici alışkanlıklarının, davranışlarının nasıl değiştiğini biz bizim platformumuzda çok e, anlık olarak diyeyim, e, günlük veya anlık olarak takip ettik. İşte ilk eve girdiğinde insanlar kapandığımızda hatırlarsanız e, bahçeli evlere, balkonlu evlere veya şehir dışındaki evlere talepler arttı. Onu gördük. E, sonrasında açılma olduğu zaman araba ihtiyacının, karavan ihtiyacının arttığını gördük veya yazlıklara, yazlıklara olan ihtiyacın çok patladığını gördük.
Karavan patladı ya.
E, dolayısıyla pandemi döneminde tüketici alışkanlığını birebir e, takip ettik. E, sahibinden nokta com e, dediğiniz gibi e, herkesin hemen hemen her gün kullandığı bir platform. Çünkü çok farklı alanlarda hizmet veriyoruz biz. Tabii ki ilk akla gelenler e, ev ve araba oluyor, ev ve vasıta oluyor ama aslında biz on farklı kategoride hizmet veriyoruz. E, iş makineleri, yedek parça, ikinci el eşya, hatta hayvan sahiplenme gibi kategorilerimiz de var.
Ve biz bu alanda e, ilk başta tabii ki yola çıktığımızda, yirmi iki yıl önce belki yola çıktığımızda sadece alıcıyla satıcıyı bir araya getiren bir platformken e, bugün itibariyle baktığımızda e, bu süreçte alım veya satım sürecinde kullanıcıların ihtiyacı olan başka başka servisler olduğunu da gördük zaman içerisinde.
Hı hı.
E, bununla ilgili de e, yeni ürün ve servislerimizi hayata geçirdik. E, bir iki tane örnek vermek gerekirse, teknolojik anlamda e, özellikle örnek vermek gerekirse, örneğin fotoğraftan araç tanıma diye bir servisimiz var. E, siz örneğin sokakta gezerken bir araba gördünüz ve o aracın e, tam olarak model, marka modelini merak ediyorsunuz. E, bizim uygulamamızı açıp e, fotoğraf, aracın fotoğrafını çekip yüklediğinizde, bu yaklaşık iki üç saniye süren bir süreçten bahsediyorum. Biz o aracın e, yapay zeka teknolojisini kullanarak bu arada, çünkü daha önce bizde girilen ilanları tarıyoruz e, ve onun ve aracın hepsini çekmenize bile gerek yok.
Tabii oradan.
Bir kapısını, dikiz aynasını çekseniz dahi biz tanıyabiliyoruz. E, ve iki üç saniyelik bir süreç sonrasında size o aracın marka, model, yıl hepsini detaylı bir şekilde gösteriyoruz ve yine tek bir tıkla bizim platformumuzda o anda o araçtan olan ilanları anında listeliyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi sadece alıcı ile satıcı buluşturma değil, hem alıcının hem de satıcının bu süreçte ihtiyacı olan tüm servisleri karşılıyoruz. Başka bir örnek vermek gerekirse, siz bir arama yaptınız diyelim, ev arıyorsunuz, işte İstanbul, Kadıköy, Suadiye'de bir ev aradınız, üç artı bir asansörlü vesaire. O aramayı kaydediyorsunuz ve her defasında, her gün, çünkü ilk arama yaptığınızda bulamayabilirsiniz istediğiniz evi.
Doğru.
Her defasında aynı aramayı yapmak yerine o aramayı kaydettiğinizde hem bir sonraki gelişinizde yine tek tıkla aynı aramayı sonuçlarını görebiliyorsunuz. Veya daha da e, güzeli diyeyim, o arama kriterlerine uygun yeni bir ilan girildiğinde biz size haber veriyoruz.
Hı.
E, böylece telefonunuza her gün e, bununla ilgili alarmlar geliyor.
Bilgi akışı sağlanıyor.
Aynen. E, dolayısıyla e, biz sahibindencom olarak e, tüketicileri e, bu alım satım sürecindeki tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz diyeyim. E, ve bunu daha çok teknoloji e, kullanarak yapıyoruz. Daha doğrusu teknoloji kullanarak yapmaya çalışıyoruz. E, yine başka bir örnek vermek gerekirse e, yapay zeka kullanımıyla ilgili e, araba alacak veya satacakken e, kullanıcıların, yani tüketicilerin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de işte benim arabam ne kadar ediyor veya alacağım araba acaba hangi e, fiyat aralığında diye. Bununla ilgili bir araç değerleme servisimiz var. Ee, yine istediğiniz araç marka modelini giriyorsunuz ve biz size o aracın yaklaşık değerini yine yapay zeka e, teknolojilerini kullanarak e, size gösteriyoruz.
Peki iletişim e, çalışmalarına nasıl bir brief verdiniz?
E, şimdi şöyle, e, Sizin de bahsettiğiniz gibi sahibinden nokta com Türkiye'deki birçok kullanıcı kişi tarafından oldukça yoğun bir şekilde kullanılıyor. Dolayısıyla e, hizmet verdiğimiz alanda lider bir e, firmayız. İşte düzenli araştırmalar, anketler yaptırıyoruz ve ilk akla gelen, e, en çok tercih edilen kullanımda gibi konularda oldukça iyi e, değerlere sahibiz. E, bunu tabii ki iletişime taşımak istiyoruz e, zaman zaman. E, sonuçta e, tüketicinin zihninde bu noktadayız. Bunda da e, ajansımızda e, brieflerken e, zaten herkes böyle olduğumuzu biliyor ama bunu akıllara nasıl daha fazla kazırız?
Bunu on dokuzuncu yüzyıla nasıl taşıyabiliriz? <laughs>
<laughs> Bunu çeşitli e, göndermelerle nasıl daha fazla, daha iyi anlatabiliriz şeklinde briefliyoruz. Tabi bu arada şunu da söylemekte fayda var. E, biz rafineriyle e, yaklaşık sekiz dokuz yıldır çalışıyoruz.
iki bin on dörtten beri.
Dolayısıyla aslında bazı projelerde belki de brief bile vermiyoruz.
Evet.
E, sadece şu konuyu anlatmak istiyoruz diyoruz.
E tabii.
Onlar şirketin D N A'sını bazen bizden bile daha iyi biliyorlar.
Biliyorlar. Doğru.
E, ama burada böyle bir brief verdik ve e, onu nasıl anlatmamız gerektiği konusunda kendilerinden yardım istedik.
Evet, yani enteresan hakikaten. Yani ben bile ilk izlerken bu filmin sonu nereye varacak diye böyle beklediğimi hatırlıyorum. İstersen biraz bahset de filmi izleyelim.
Tabii. Tabii. Ee, bizim e, gerçekten iki bin on dörtten beri bu gelişen, yani bir artık bir noktada artık müşteri ajans ilişkisinden öte başka bir ilişkiye geçiyoruz orada. Ve biz hani her, yani zaten Türkiye'de e, interneti açınca bir şey arattığında insanlar sahibine bakıyor ilk. Yani bu çok önemli bir içgörü.
Evet evet, çok önemli.
Gerçekten hani evet, yani bir bu şey durumu var yani, evet.
Selpak gibi. Marka söyledik ama.
E, sen söyleyince sıkıntı yok abi.
Yok.
Ondan sonra <laughs> e, şey tarafı çok önemli. Yani bir araba alacaksan arabanın sitesinden önce sahibine bakılıyor. Ve bu lider duruşu biz hep e, her sene yaptığımız, yani sahibinin liderliğini emlak ve vasıtadaki göstermek için iletişimde de gerçekten adamlar ne yapmış dedirtecek şeyler yapmaya çalışıyoruz iki bin on dörtten beri ve her sene gerçekten fark yaratan, yani çıtayı hep yukarı taşıdık. Zaten hani sahibinden bize e, demeden biz onu düşünmeye başlıyoruz gibi bir şey oldu. Bizim artık şey genetik kodumuz oldu. Daha ne yapacağız, nasıl yapalım, daha işi nasıl ileri taşıyalım diye düşünüyoruz zaten. Bu proje de aslında hani e, altında isimlerini yazan insanlardan çok daha ötesinde bir proje. Yani e, keşke Emre abi e, burada olsaydı, o daha da iyi anlatırdı onu kesinlikle. Ama iki üç yıldır bile içimizde konuştuğumuz bir senaryo. Birkaç ekibin bir arada baktığı, böyle üzerine birçok düşünülmüş bir proje. Ve biz hep bunu böyle minik minik kaynatarak her kelimesini teker teker özenle yaza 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 bugüne kadar getirdik. Ve e, böyle bir film çıktı ortaya da. Gerçekten hani e, sahibinin lider duruşunu e, tüketiciye çok iyi geçirdiğimizi düşünüyoruz bu filmle. Hem prodüksiyon kalitesiyle hem arkasından hem Burak Çaldır başta olmak üzere yönetmen e, ve bütün prodüksiyon çalışanlarını ayrıca zaten konuşuruz detaylarını. Ama hani bütün o özverinin <laughs> Film, filmin bir tanesi iki dakika.
Vallahi detayları konuşacak zaman yok. Film zaten iki dakika.
Bir de ikincisi de var. Onu da göstersek.
İşte onun bir tanesini koyabildik yani.
Onu evet. E, o yüzden bugün özel program. <laughs> E, ekstraya bekleriz aynen.
Ekstraya bekleriz.
E, yani o özelliği zaten aldık. Zaten hani filmi izleyince üzerine gelen yorumları da konuşuruz. Hani e, bence en önemlisi o. E, sonuçları zaten konuşuyor olacağız ama hani beklediğimiz tepkiyi daha da iyisini aldık. Hani insanlar gerçekten,
Ay nereden aklınıza geldi bu ortaçağ?
yani aslında bu orta çağdan öte bizim şey durumu var. Sahibinden de yani yoksa yoktur böyle bir şey diye bir damarımız var zaten devam ettirdiğimiz ve e, aslında onu daha da e, işte biz daha farklı farklı şeyler deneye deneye, farklı hikayeler deneye deneye, yani bir insan hangi durumda e, böyle bir zor, imkansız isteği nasıl yaratırız diye düşündüğümüzde aslında o korsanın hani böyle son isteğin var mıdırdan gelen hikayeyle ya aslında bir de böyle bir ortam yaratsak, Şövalye filminde çıktı, on ikili emlak ve vasıta anlatmak için çıkardığımız bir durum oldu ama bizim zaten yıllardır gelen e, sahibinden de yoksa zaten öyle bir şey yoktur iletişimini aslında e, devam ettirdik.
Yani ha. Abart, abartarak. Hmm.
Daha yaratıcı e, hikayelerle, filmlerle.
Evet. Bir filmi izleyelim o zaman, bu kadar konuştuk.
Tabii.
Evet, şu iki dakikalık filme bir gidelim.
Artık prensesle evlenmek benim hakkım.
Senin gibi biri benim kızımla ha?
Ama turnuvayı kazandı baba.
Hı. Tamam. O zaman bir şartım daha var delikanlı. Kızımı bir saray yavrusunda yaşatacaksın. <laughs> ee, salondan deniz manzarası görsün, odadan dağ manzarası görsün. Tarihi ama modern olsun. Müstakil ama asansörlü olsun. Ee, şehrin hem içinde ama aynı zamanda da dışında mutfağı mermerden, e, tavanı cam olsun. Ha, bir de tabii e, metrobüse yakın olması şart yani. <laughs> Böyle bir yer bulması imkansız.
Buldum babacığım.
Buldun mu? Babacığım mı?
Ee, her türlü bulunur. Türkiye'de emlakın her türlüsü bulunur.
Evet Nazım Bey, yani Brief'le bu filmle karşılaştırdığınızda ilk senaryo çalışmalarında nasıl bir tepki verdiniz?
Açıkçası o toplantıları hatırlıyorum. Bir iş sonrası e, ilk toplantıyı. E, tabii hepimiz bayıldık. E, açık söylemek gerekirse. E, beklentimizin de ötesinde bir senaryoyla e, geldi sağ olsun ajansımız. Ve e, filmin de nasıl bir e, hale geleceğini o andan itibaren tahmin ettik. Çünkü dediğim gibi yıllardan beri beraber çalıştığımız için e, prodüksiyonun da nasıl kaliteli olabileceğini anladık.
Doğru.
Ve
Peki e, ağırlıklı sosyal medya dedin.
e, şöyle aynen o konuya gelecek olursak şimdi tabii bu filmin en uzun hali.
E, sinema. E,
E, normalde ilk başta biz e, bu en uzun halini alıp daha kısaltıp e, televizyonda o hallerini yayınlamayı planladık ama filmlerin bu hallerini görünce açıkçası hepimiz aşık olduk filmlere ve buradan bir sahneye bile kırpmak e, içimizden gelmedi. Ama tabii bu kadar uzun bir süreli filmi de televizyonda yayınlamak çok e, mümkün değil maliyet açısından.
doğru.
E, dolayısıyla farklı bir strateji izleyelim dedik ve e, sadece tematik kanallarda televizyonda yayınladık. yüzde doksan ağırlıkta dijital kanalları kullandık filmin e, izletmek için. E, ve içeriye de güvendiğimiz için e, bu e, riski aldık açıkçası. E, Tolga'nın dediği gibi beklentilerimizin de üzerinde bir e, geri dönüş oldu.
Şimdi tabii sizde hedef kitle o kadar geniş ki. E, hani diyeceğim ki yani hedef kitleden nasıl bir geri dönüş aldınız ama <laughs> yani e, hiç e, böyle enteresan geri dönüşlerden örnek var mı?
Şöyle, şöyle söyleyeyim, ben söyleyeyim, sen de sonra eklersin abi.
Tabii tabii.
Yani en hoşumuza giden şeylerden bir tanesi bir tabii ki bu ay sahibinden nokta com işte film işine girsin gibi <laughs> yorumlar geldi. <laughs> Tabii ki öyle bir niyetimiz yok ama <clears throat> çok mutlu olduk reklam sektörüne bu tür kaliteli yapımlar kazandırdığımız için. Onun dışında istediğimiz mesajı birebir verdiğimizi zaten yaptığımız araştırma sonuçlarında da gördük. Ve yüzde doksan oranında dijitali kullanmamıza rağmen e, her biz reklamdan sonra bir araştırma yaptırıyoruz. İşte reklamın izlenme, hatırlanma oranları ile ilgili. Televizyonda yayınlanan reklamların da üzerinde bir hatırlanma oranı e, olduğunu gördük. Bu da bizi tabii ki e, çok e, mutlu etti açıkçası.
Mutlu etti.
E, çok başarılı bir reklam kampanyası geçirdik. Tabii bu e, sadece emlak filmi izledik. Bunun bir de e, vasıta versiyonu var. Orada da korsanlar var.
Aynen.
E, ve ikisi de çok beklentimizin üzerinde e, performans gösterdi açıkçası.
Gösterdi. Son bir dakika civarındayız. Ona göre e, ne söylemek istersin?
<laughs>
Ben aslında e, hakikaten film e, çok böyle dizi film havasında e, bir çalışma.
Evet.
Değişik. Ne?
Çok da onun üzerinde de yorum aldık aslında. Biz e, o birazcık prodüksiyon detayından bahsedeyim o sürede. E, biz yani senaryoyu anlattığımızda zaten toplantı hatırlıyorum. İlk soru e, şey olmuştu, kaç saniye değil mi? Olmuştu zaten. <laughs> Biz de onun üzerine çok güzel ama böyle güzel diye diye e, prodüksiyona taşıdık.
Saniye mi?
Saniye mi?
Dakika ya. <laughs>
<laughs> Birkaç dakikanızı ayırın bize diye. E, kısaların çok denedik. Hani denedikçe ama gördük ki uzunu çok lezzetli ve çok etkili. Biz onun üzerine medya planında sağ olsunlar çok güzel sahibinden işbirliğinde çok güzel medya planı hazırlandı bunun için. Ve çok da etkili oldu gerçekten dijitalde bu kadar görünür olmak. E, prodüksiyon olarak da e, yani çok özenildi işe. Yani gerçekten işin hani izlendiğinde de belli oluyordur ama e, bir ay gibi bir ön hazırlık süresi, bir ay gibi bir post çalışma süresi, yaklaşık yüz kişiye çıkan ekiplerle e, mesela kostümlerin hepsi yani şey yapılmadı bu iş için mesela.
Bayağı film şeyi gibi yani.
Özellikle hani ya bir sürü tabii ki dönem dizisi var vesaire, bir yerden bir şey alalım, ay dur oradan ödünç kostüm alalım gibi değil. Bütün tacından kılıcına hepsi özenle yapıldı ve o tabii ayrıca bir süreç. Bu kılıç böyle olsun, hayır şöyle olsun. Bizim için de çok e, heyecanlı bir süreçti gerçekten. E, bütün o özel kostümlerin yapılması etmesiyle de zaten hem bu hem de korsan filmi, o yüzden bence çok dövüş sahneleri hazırlığı tabii ayrıca özel hazırlıklar yapıldı.
Dövüş sahneleri hazırlığı.
Yani şey gibi yorumlar var. Beni de en çok etkileyen olmuştu. Hani sinemaya gidiyorsun, sinemanın öncesindeki reklam sinemadan daha iyi diye bir yorum var yani hani.
Hayır, pek yakında filmi falan gibi zannedenler de olabilir yani.
Tabii tabii, tabii tabii. Aynen öyle yani. Çünkü gerçekten niye biz Türkiye'de böyle bir şey yapılabiliyorsa niye yapılmıyor ki? Hani kadar yani yaptık, demek ki çok iyi bir iş yapmışız ki insanlar bunun gündelik izledikleri şeylerle kıyaslaması çok keyifli.
Doğru. Hadi bakalım, belki bir yol açılır yani. <laughs> Efendim çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, elinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, inşallah sahibinden daha etkili olur. Yeni projelerde görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkürler.
Ee, evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Bu hafta sonu spor olarak bayağı aktif. Hem olimpiyatlar hem de lig başlıyor. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.